Merhabalar, ben Fulya, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim gerçekten çok muhteşem oldu. Daha önce yaptığım birkaç tarifi böyle karıştırarak ortaya karışık muzlu pudingiyle, bisküvili e, katmanıyla nefis bir şey yaptım. Denemenizi tavsiye ediyorum ve hiç bekletmeden malzemelere geçiyorum. Malzeme listesine geçmeden önce şöyle bir paket kremayı ve e, kremayı çırpacağım kabı buzdolabına alarak başlıyorum. Çünkü bunların iyice soğumasını istiyorum. Kremayı köpük köpük yapıp ondan sonra tatlımın içerisine ilave edeceğim. Tabii ki köpük yapmadan direkt böyle bir paket krema da ilave edebilirsiniz içine. Puding kısmının malzemeleriyle başlayayım hemen. bir litre süt kullanacağım. üç tepeleme yemek kaşığı nişasta, iki tepeleme yemek kaşığı kadar un, bir yumurta sarısı, hiç kokusu gelmiyor merak etmeyin. Bir tane muz, bunu ezeceğim. bir su bardağı toz şeker, bir kaşık tereyağı, bir de vanilyam var. Vanilyayı ve beyaz çikolatayı daha sonra ekleyeceğim. Beyaz çikolatam elli gram. İstemezseniz beyaz çikolata eklemeyin. Atıyorum istemezseniz yumurta sarısı eklemeyin. Her halükarda tutan bir tarif ama e, bence bu malzemelerle yaparsanız muhteşem olacaktır. Şimdi hemen sütümün içine önce unumu, nişastamı ve toz şekerimi ekleyip bir karıştıracağım. Yumurta sarısını da ekliyorum içine. Şu kullanmayacaklarımı hemen kaldırıyorum. Vanilya ve çikolata, bir de tereyağı en son. Şimdi muzumu da ezip bu karışıma ekleyeceğim. Muzumu da ezdim. Onu da şimdi sütün içine ekliyorum. Artık güzelce karıştırıp ocağa alabilirim. Bu arada arkada gördüğünüz gibi süslemek için de bebe bisküvilerim var. Başka bisküvi de kullanabilirsiniz tabii ki. Artık zevkinize kalmış. Un ve nişasta tamamen açılana kadar karıştırdıktan sonra ocağın altını açıyorum ki e, topak olmasın. Yine karıştıra karıştıra pişir, pişireceğim. E, bu muz görüntüsü sizi aldatmasın. En son bir blenderdan geçiririm pürüzsüz olması için. Şimdi böyle pişirmeye başlıyorum. Devamlı karıştırmak önemli. Hem dibine tutmasın hem topak olmasın diye. Tatlıyı yaparken aslında Spangle'den yola çıktım. Ee, kanalımda da paylaşmıştım. Bayağı izlendi, bayağı denendi. Hem Instagram'da hem burada. Ee, o çok sevilince dedim ki onun bir de beyaz çikolatalısını yapayım. Ee, öyle öyle aklıma sonra muz geldi. Biraz dedim Magnolia'dan da esintiler olsun. Böyle bir şey çıktı ortaya. Deneyin mutlaka, çok lezzetli oluyor. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı ama karıştırmayı bırakmıyorum. Daha çünkü birazcık daha pişecek. Böyle minik minik kaynamaya başladı. Artık çok koyulaşmasını beklemeyeceğim. Kıvam aldı çünkü. O soğudukça da kıvamlanacaktır daha. Ocağın altını kapatabilirim şimdi.
Ocağı kapadıktan sonra da tereyağımı ekliyorum içine ve vanilyamla çikolatamı. Çikolata eriyene kadar karıştırıyorum. Söylediğim gibi bir blenderla şöyle geçeceğim. Muzlar iyice görünmesin, ezilsin diye. Bu arada blender'ı tencereye sürmeyeceğim. Şimdi onunla ilgili mesajlar gelir çünkü. Şöyle bir gezdireceğim, o kadar. Pudingimi güzelce çırptıktan sonra başka bir kaba aktardım ki vakit kaybetmeyeyim, çabuk soğusun diye. Çünkü birazdan kremayla karıştıracağım. Baştan söylemiştim, kremanız eğer katılaşmazsa üzülmeyin, direkt içine ilave edin. Çünkü daha önce verdiğim kremalı tariflerde de kremanın markasına göre katılaştıramayanlar olmuştu. Ama böyle hem kremanızı hem kabınızı soğutursanız önceden güzelce, hatta vaktiniz varsa bir gece önceden ikisini de dolaba atın. O zaman çok kolay e, katılaşacaktır. Mesela bunun kıvamı biraz katı bir e, krema. Bazılarınınki çok su gibi oluyor. Onların katılaşması daha zor olabiliyor. Şöyle. Şöyle birazcık toz şeker ilave ediyorum içine. Çok az. Artık çırpmaya geçeceğim ve bir tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar da çırpmaya devam edeceğim. Yaklaşık bir dakika kadar çırptım ama hala biraz akışkan kıvamda. Biraz daha çırpacağım. Bu kısmı, çırptığım kısmı hiç kesmedim videoda. Ee, sadece biraz hızlandırırım paylaşırken. Çünkü e, ekstra bir şey yaptığımı zannedenler oluyor bazen. Kremanın tek başına böyle köpüreceğine inanmayanlar oluyor ama gerçekten katılaşıyor. Şimdi biraz daha çırpayım. İyice katılaşsın. Tamamdır. Krema istediğim kıvama geldi, güzelce katılaştı. Artık e, muhallebimin içerisine ekleyebilirim. Dediğim gibi bu işlemi yapmadan da ekleyebilirsiniz kremayı direkt kutudan. E, ama bu böyle köpük köpük olup tatlıyla birleştiği zaman çok güzel bir kıvam veriyor. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bunları birleştirmeden önce bisküvilerimi çekeyim. Birazcık da e, kakaolu bisküvim var. Onu da çekeyim, hemen geleyim tekrar. Bisküvilerimi çektim. Şimdi kremam da artık iyice soğudu. E, bu hazırladığım pudingim. İçine çırptığım kremayı ekleyebilirim ve ondan sonra artık karıştıracağım. E, hazır olmuş olacak. Sadece kaplara aktarıp süslemek kalacak.
Böyle köpüğümü çok ezmeden şöyle alttan üste katlaya katlaya karıştırıyorum. İkisini birbirine güzelce yediriyorum. Bu kadar karıştırmak da yeterli geldi sanırım. Artık kuplara aktarabilirim. Artık süsleme kısmı tamamen size ait. Ben kafama göre süsleyeceğim. İşte, e, birazcık bundan koyacağım. Birazcık bisküvilerimden. İsteğe bağlı içine muz dilimleri konabilir. E, fındık, ceviz gibi kuru yemişler olabilir. Şöyle içerilerine iki dilim muz batıracağım. Dediğim gibi süsleme kısmı tamamen size ait. Artık ister meyve koyun, ister bisküvi, ister fındık, fıstık, ne isterseniz koyabilirsiniz. Başta bebe bisküvisi diye yola çıktım ama kakaoluya döndü. Kakaoluyu da çok seviyorum. İsteyen tabii ki hepsini bebe bisküvisiyle de yapabilir. Üstüne de biraz bununla süsleyeceğim. Ondan sonra artık soğuması için buzdolabına alabilirim. Zaten oda ısısına çoktan geldi. Ve tatlımın son hali de böyle. Umarım siz de beğenirsiniz. Tadı gerçekten muhteşem. Şimdi içini de göstereceğim. Kıvamını da göstereceğim size. Ee, bu arada beni Instagram'da da Happyfoodss adıyla takip edebilirsiniz. Aklımdayken onu da söyleyeyim. Ve hemen kıvamını göstereyim. Hemen kıvamını da gösteriyorum. İpek gibi olmuş kreması ve, e, muz o kadar yakışmış ki bunu anlatamam size. Bu arada buraya kadar izlediyseniz eğer güzel yorumlarınızdan, emojilerinizden bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.